Oğlum manyağa bak, geldi bana sıkıyor burada ya. Lan oğlum.
Kim o lan?
Tanımıyorum ki. Gel buraya gel.
Bu ne Enes?
Yok lan ne Enes manyak. Enes olma. Allah çarpsın seni var ya, ağzını kırarız burada. Al al al. <laughs> Estucu Bugger mı? O nasıl bir isim lan? Gel buraya. Tamam. Adamı görüyor musun? Karın kaslarıyla giriyor bak.
Hadi öyle hadi hadi ya.
Hadi hadi hadi.
Hadi ben yana gitti.
Hadi yapacağız şunu.
Yavrum benim be.
Kulağım acıdı lan. Böyle mi kullansam? Nasıl kullansam? Anlamadım ki.
Amca sen var mı?
Neyin var mı?
Kamera.
Kamera, kamera var. Kamera açık şu an.
Bak. Bak.
Fake mi? Böyle fake mi olur? Fake nedir lan?
Enes nereye gidiyorsun? Enes nereye gidiyorsun?
Abi Enes ayrı.
<laughs>
Enes ne yaptı? Yo Enes de tam aynı yere geldi işte. Ya İso ya. Lan çık lan, ödümü patlattım manyak. Öldür öldür öldür. Kaç sonra kaç.
Amca yukarı çık yukarı gel gel gel.
Adam var adam mı? Lan dur. Çık da tıka. İso burada burada burada.
Marked a location.
Sen neredesin İso ya? Abi yok böyle bir şey ya.
Help!
<laughs>
Ben de öldüm.
Yine oraya mı?
Bir adamı nasıl tutmadı lan o mermiler?
Bilmiyorum ki, ben de anlamadım.
Yo yo yo. Boşver.
Şu işaretini kaldır da. Nereye atlayacağız?
Enes'in yanına gidelim. O tarafa doğru gidelim.
Enes nerede?
Hadi gel.
Ha tamam, olur olur. O Memati'yi kes.
O nerede lan?
Oğlum Memati alıyordu lan. Neyse.
Altın mı? Bak devam etsin.
Memati al winleri gel oğlum, hadi bekliyoruz seni.
Help! Help!
<laughs> Demez olaydım. Demez olaydım anasını satayım.
Sen onun bakın şimdi tekini aldın, tekini aldın.
Bak 61 Ömer öldürüyor sürekli.
Kaç kaç kaç. Normal arkada.
Anlat anlat.
Tek bu.
Ya şurada adam mı var?
Adam mı var? Adam mısınız lan?
Abi.
Evet. Dikkatli olun abi. Her yerden adam atlayabiliyor biliyorsun.
Oğlum Enes ne ara oraya gitti?
Oğlum şimşek gibiyim ben avrat seni.
Allah'ım yarabbim. Sensiz ne haldeyim, yüreğim paralı. İso oyun sonu şunlara kalıp almamız yok mu? 61 61 Hamza mıydı?
Alacağız zaten, rahat ol.
Kimdi? Gökdeniz Zil hoş geldin.
Ömer.
Sizin orada mı çatışma?
Yani Enes
Yok ya oğlum. Keşke. Korkutayım dedim de korkmadı.
Aha adam adam adam.
Marked a location.
Bak konumu görüyorsunuz mu şimdi?
Watch out!
Şimdi de görmüyorum deyin de.
sen önce bizden çok uzakta.
Gerçek adam.
Ne?
Ne bileyim gerçek. Gerçektir herhalde, uçuyordu yani.
Ne? Öyle mi yazmış yani?
Kim öyle yazmış? Gözlerim ağlar. Sözlerim. Ne elma yiyor be bu da.
Yerden sıkıyor mu adam?
Kime sıkıyorsunuz?
Ben sıkmıyorum.
Marked a location.
İso sıkıyor. Lan oğlum.
Yok amca kimse sıkmıyor lan.
O niye verdin? Memati sıkıyor işte.
Memati sıkıyor ya İso. Memati info veriyor ama konuşmuyor.
Heh.
Devam et oğlum. Aha. Nereye gidiyorsun Memati?
Cevap da vermiyor bak, sokacağım şimdi bıçağı kendine.
Bring up voice chat.
Sesli sohbetini aç lan. Hah, şunu sapla şuna. Ana, dur. Çat. Ben gidem de parayı. Parayla bir şeyler alalım belki. Varsa.
İsmail ne yapıyor orada?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Lootlanıyorum.
Oha.
Alan bize zaten.
Karşı var ha.
O zaman ben
Siz orayı tutun, ben geleceğim şimdi.
Tabii efendim.
bence Old Plaza'yı tutalım.
Orası daha iyi bence. Tam ortası olduğunuz yer.
Hop.
Oo, amca Mehmet'e yardım edin.
Memati öldürüyor oğlum, neye yardım edeceğiz?
Aha.
Aha. Oradan birisi sıktı.
Mark the location.
Of of of. Arkada arkada lan. Adam arkada lan. Reis ne yapıyorsunuz siz? Kuzen adam geldi mi?
Geldi geldi burada.
Please recall me.
Kaldıracağız kaldıracağız.
Amca tam olarak neresi?
Aha. Tam orası işte.
Amcayı da vurdular onu.
İsmail beni kaldır.
O plazada mı adamlar? Nerede adamlar? Aynı adamlar plazada.
Şeydeler. Yok yok, kaldırma yerindeler ya.
Awesome. Awesome.
Sen ne yapıyorsun? İso neredesin İso? Şimdi geliyor oğlum biz, hatta gelmiyor bile lan.
Memati kaldır bizi.
Tamam, bu.
Please recall me.
Memati kaldırıyor mu?
Adamlar plazada mı? Nerede? Ben anlamadım ki abi.
Kaldırma yerinde diyor. Ay şey, sağ tarafta, plazada değiller ya. Diğer yer var ya. Yıkık harabe.
Kanka şuradalar bak. Şuradalar burada. Konum attım bak.
Sen konumu nasıl atıyorsun oğlum? Sen ölüsün.
Help.
Ay, Yağmur mu ya? Beni de vuran buydu işte.
Beni de vuran
Ben doğmuyorum ya bir daha.
Ya bende ne silah ne şey vardı. AK ile oynadım ya.
Olur olur.
I'm recalling a teammate.
Arada öyle şeyler olur.
Thanks.
Lan beni de çağırsanıza.
Fall back to safe zone.
<laughs> Şansın yok ki oğlum senin. Nasıl çağıracak? Ben de gelmedim ki.
Enes'i nasıl vardı?
Enes ölmedi. Enes dışarı gitti ya direkt.
He, ben anladım. Buradan çağırınca geliyoruz.
Yok.
Ben Twitter'a bakıyorum.
Maalesef.
Bilmiyorum.
Maalesef. Şu ses duyuyor o.
Teşekkürler de.
Solunda lan adam. Arkanda kalıyor galiba şimdi. Aynen bak.
Aykut Ulukaya beğendik amca.
Ben kendi kendimi beğeniyorum bak, görüyor musun? O bot mu lan? Çektin güzel. Ötekini çek.
Nerede?
Yanıyor. Çok iyisin. Bir tane de orada kaldı.
Awesome.
Öldü lan.
Ha öldü mü? Onu görmedim o zaman, tamam.
Nerede o şerefsiz benim şeyimi almış o. Öldüreceğim onu.
Kendi yayınımızı kendimiz beğeniyoruz.
Aykut Ulukaya beğendik amca.
Kim var? Osman mı var? Kim var?
Bunlar bir amcası öldürenler.
Ha bunlar da beni. Ne? Ha.
Awesome.
The Gates Boy ISO adlı oyuncuya 4x verdi diyor.
Thanks.
Temiz. Temiz. Soner hoş geldin.
Ulan.
Bu kimden çalıyor ya?
Benden.
Adam arabayla ISO.
O
Sağında ISO. Ha bak oğlum sol sol. Bak oha tam baktığın yönden geliyordu arabayla. Ama nereye kayboldu bilmiyorum.
Uaz'la yani.
Aykut Ulukaya beğendik amca.
Temiz baba. Kendi yayınımızı buradan beğeniyoruz.
Enes gel Enes. Gel kaleyi tutacağız.
Eğer gözükürsen bil ki seni koruyorum kulakça.
Arkanızda arkanızda. Evet evet o alırsın onu.
Şerefsiz bak, döverim lan seni. At.
Ayıp lan. Öyle denir mi?
Güzel aldın işte sonuçta.
Aykut Ulukaya beğendik amca.
Haydi gamer Enes'im.
Şu an yaşayan benim değil mi sen?
Güzel ne yapıyorsun? 150 mermi ne arkadaş ya.
İşte niye öyle bir şey yaptın? Bot da oğlum o.
Awesome.
Ben eğildim şeye kaçtı.
Sağında sağında.
Dürbüne oraya gitti.
Enes orada Enes Enes. Enes geri gel, taşın arkasına saklan.
Aykut Ulukaya beğendik amca.
Bot değil mi lan?
Enes solunda adam var solunda. O kadar sol değil, hafif sağ yap. He he. Bak şimdi şu an sol meşaleci var ya solundaki.
<laughs> O sana yüz. <laughs>
Bak ya, he. He.
Awesome.
Aha o İso o da hemen önünde. Hadi çatır çatır. Geliyor.
Enes
Ha, gördüm
Geliyor.
sen
gördüm arkanı.
Aykut Ulukaya beğendik amca.
Awesome. Awesome. Awesome.
Kendi kendime diyor.
Enes yürü Enes.
Hadi be oğlum be.
Enes şöyle sollu gel. Güzel. Kişi kaldı Enes. Vurulmazsak biz de bu.
Memat sen Enes'tesin değil mi?
Bir,
Ben de İso'dayım.
Enes taşın arkasına git.
Selam reis.
Aleykümselam. Hoş geldin Berat.
Yavaş git oğlum. Niye daha ileri basıyorsun?
Aykut
bir kişi kaldı
Beğeniler kesildi lan.
Ulukaya beğendik amca.
Kuzi.
Yo, beğeni geliyormuş.
Enes yukarıdaki kayaya geç.
Aa, Enes o taşın arkasına geç ha tamam.
Yukarıdaki kayaya geç. Yukarıdaki kayaya. Bekle.
İso ben sende şu an göremiyorum. İzliyorum ama.
Ha, ben de bakıyorum ama.
Berat adamsın. Beğen beğen beğen. Aldır çaldır aldır çaldır.
Aa, Enes Enes şurada Enes.
Arkada yok değil mi?
Enemies ahead.
Orada mıydı lan?
Benim buradan görüş açım yok.
Evet soldan açıl ha. Oradan açıl yani. Soldan açıl.
Ya açılma açılma açılma, bırak gel.
Aykut Ulukaya beğendik amca.
Gel Allah bize gel.
Yat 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 yere yat yere yat. Açılmıyor yere.
Abi şurada gördüm kuzen.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aynen. Bekle İso, seni görmedi. Bekle bekle.
Tamam. Enes'cim sen taşın arkasında bekle Enes.
Berat Ali beğendik amca.
O bizi görmedi.
Kulübeye geliyor.
Ha, önüme geldi.
Evet taşın arkasına geç kuzen taşın arkasına. Heh.
Tam kafaya mı? Çok iyisin İso.
Evet soldan açıl sık anasını satayım Enes.
İsmail ben sıkacağım pezevengi.
Sık oğlum. Ama ölecek zaten.
Soldan açıl. Açıl soldan. Heh, gir ağacın arkasına. Gördün mü oradaydı.
Ya var ya, şöyle şeyleri nasıl yapıyoruz bilmiyorum ama yapıyoruz yani.
Awesome. Victory belongs to us.
Berat Ali beğendik amca.
Belongs to us.
Evet öyle adamsın.
Ben dans ediyorum.
We're the best.
Zafer dansı beyler. Hadi hadi beyler.
We are number one.
Enes gel zafer dansı yap. Ne yapıyorsun? Çılgın.
<laughs> Enes nereyi tarıyor?
O takılı. Enes her yeri tarıyor Enes.
Gel zafer dansı kuzen. Zafer dansı yapsana.
Allah belanı vermesin. Kulaklığı deldi. Takmıyorum.
Zaten o
Nasıl dün akşam giydiğim üstündekini?
Teyze!
Nereden çıkacağız lan? Çıktı. İki adama iki verdi ya.